Abla, ne diyeceğim sana?
Hı. Söyle.
Demin hani konuşuyordunuz ya Nazlı'yla. Ben de çöpten dönerken bir şeyler işittim.
Mehtap, laf mı dinlemeye başladın kızım sen şimdi?
Ay abla gerçekten aşk olsun. Ben ve laf dinlemek. Teessüf ederim, neyse bak bir dinle.
Söyle söyle.
Hani Murat Bey yeni bir sayfa açacakmış. Artık kendi hayatına bakacakmış ya. Melek Hanım da bir şey düşünüyor bence.
Ne? Melek Hanım'la mı?
Abla gerçekten acaba sen başka bir evde falan mı yaşıyorsun? Görmüyor musun kadın nasıl parçalıyor kendini? Zeynep'le Murat Bey için de yapamayacağı şey yok. Aslı Hanım da bayılıyor Melek Hanım'a. Neden olmasın? Ayrıca cesur kadın. Murat Bey seni seviyorum dedi.
Ne?
Murat Bey seni seviyorum dedi. Helal olsun vallahi.
Ay Mehtap. Kalk kalk, gece yarısı oldu. Hadi.
Çok sürmez bak abla. Yakında Murat Bey Melek Hanım'a açılır. Düğün yapacağız yakında.
Mehtap. İşine bak. Toparla şuraları hadi.
Çayım bitmedi abla daha.
Hadi.
Ne demek lan Kerem kızı kurtardı? Nasıl kurtarıyor oğlum?
Kurtardı abi işte. Kerem iyi çocuktur.
Başlatma lan yiğitliğine. Nerede şimdi o?
Kerem mi? Kızın evinde.
Lan bir de nöbet mi tutuyor başında? Kime çekti lan bu çocuk? Ocağıma incir ağacı dikti lan resmen. Oh.
Anlatsam anlar mı acaba? Anlatsam da her şeyden kurtulsam. Allah'ım hangisi daha zor bilmiyorum.
Gelebilir miyim Oya?
Yalnız kalmak istiyorum.
Ben de. O yüzden geldim. Annen sana ıhlamur yapmış. Soğutmadan iç istersen.
Ne desem, ne sorsam hata edecekmişim gibi geliyor. Ama sormasam da olmaz. İyi misin? Sana söylediğim her şey gerçekti Oya. Seni görünce hissettiklerim, göremeyince hissettiklerim, seni düşünürken hissettiklerim. Hepsi gerçekti. Hiçbiri de değişmedi. Önce bunu bil istedim. Güvendesin Oya. Sana kimse zarar veremez. Buna izin vermem. Sakın korkma. Senden tek bir şey istiyorum ben. Konuş benimle. Kimdi seni rahatsız eden? O adam kimdi? Söyle bana Oya. Silah doğrulttular sana. Kimdi o adam? Söyle ki ben de neyle karşı karşıya olduğumu bileyim. Ne yapacağımı bileyim.
Hiçbir şey yapmana gerek yok Kerem. Bu seni ilgilendirmiyor çünkü.
Saçmalama Oya.
Git Kerem. Git artık Kerem, rahat bırak beni, yalnız bırak. Bak sen anlayışlı bir adamsın. Artık benim hayatımda yerin olmadığını anlamışsındır. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Git.
Geç oldu.
Beni o dipsiz kuyudan, o boş umuttan sen kurtardın. Ben bugün burada Cemre'yi tamamıyla geride bıraktım. Artık yeni bir hayat başlıyor.
Umarım kendine yepyeni bir sayfa açabilirsin.
Oyam. Hadi kalk kızım. Bak kahvaltı hazırladım sana. Ekmek de kızarttım. Yağ sür. Ben süreyim.
Al kızım hadi.
İstemiyorum.
Olur mu öyle aç aç? Hasta olursun. Hadi kızım.
İstemiyorum anne.
Üzme beni ne olur. Hadi yavrum. Oya. Bak. Annem, ben senin tek damla gözyaşın için dünyayı yakarım. Hadi anlat annene. Neler oldu? Susma be kızım. Anlatsana. Neydi o halleri? Oteldeki adamlar kimdi? Hı? Hadi. İki çift laf et de anlat bana. Ben artık yutamıyorum bütün bu olanları. Oya sabaha kadar uyuyamıyor. Hadi anlat annene neler oldu.
Anlatacak bir şey yok anne.
Yok öyle mi? Anlatacak bir şey yok.
Yok.
Peki öyle olsun. Hadi bir şeyler ye de aç koyma kendini kızım. Hadi kızım.
Ne o, konuştun mu?
Konuştum. Hiçbir şey demiyor. Duvar gibi. Halit. Çarem bitti artık, tükendim.
Dur. Bir de ben konuşayım istersen. Belki senden çekinmiştir, bana anlatır.
Yok yok, gitme şimdi yanına. Daralmasın. Hayırdır inşallah.
Sen dur, ben bakarım.
Allah'ım sen koru ya Rabbim. Ne bu bizim çektiklerimiz?
Buyur oğlum. Buyur Kerem.
Ne oldu?
Oya'yı görmeye geldim. Müsait miydiniz?
Müsaitiz oğlum. Tabii müsaitiz. Buyur. Gel.
O ne?
Oya'yı görebilir miyim?
Görüp de ne yapacaksın? Konuşmuyor ki.
Ben yine de bir şansımı deneyeyim.
Gel oğlum gel. Müsaade et de bir görsün. Belki onu anlatır. Geç oğlum buyur. Geç.
Ziyaretçin var.
Niyeti rahatsız etmek değil ama sensiz yapamıyormuş. O yüzden gelmek istedi. Anlattı bana. Dedi ki çok seviyorum onu. Gerçi o da biliyor ne kadar çok sevdiğimi ama niye böyle yapıyor bilmiyorum dedi. Onu üzen ne varsa ben ona çatarım. Dünyayı karşıma alırım dedi. Yeter ki bana derdini söylesin dedi. O yüzden geldi zaten.
Beni üzen ne varsa hepsine çatacakmış. Benim için dünyayla savaşacakmış, öyle mi?
Onun için canını bile düşünmeden savaşacakmış.